Guys bro.
Ee,
Arkadaşlar Zeynep'ime kavuştum. Sabahtan beridir video çekemiyoruz.
evet. Hafta sonunda çekemedik. Buluşamadık. Bugüne kısmetmiş.
Siz bizi özlemişsinizdir, biz de sizi özlemişiz.
<laughs> Yorumları gördün mü?
Üç kişi, oradaki üç kişi.
Yorumları gördün mü?
Gördüm.
sekiz abone olmuş.
Dur dur hocam. Burada rapçimiz var, Abugat. Yeah.
<laughs>
Gel.
Evet, e, hafta sonu çekememiştik. Bugün çektik.
Ama şimdi kapatmam lazım, İslam hocası gelecek.
Çekiyoruz. Telefonu vermesem, telefonu vermesem.
Verme telefonu. Telefon verme, sakla.
Teneffüste buraya gelsem çeker misin?
Tamam çekeriz. Dışarıda çekeriz.
Ama ispiyoncu var mısın sınıfta?
Yok hemen. Yok yok. Kapat.
Emin misin?
Dışarıda çekeriz. O kulübenin orada.
Tamam hadi gel, bırak beni şuraya doğru. Bay bay. Bugün zor şartlar altında.
Gizli telefon aldık. Okuldayız. Burası okul. Vay canına.
Zaten aşk. Bugün Yıldız Tilbe olduk bu arada. Geçen hafta şeydik, neydik?
Orospu çocuğu.
Geçen hafta... Elim açık.
Evet arkadaşlar, okuldayız. Zeynep Çatalbaşçı'nın <laughs> okulda bir gün vlog, okulda kaldık. Gece okulda geziyoruz. Evet, burası dokuz Bursa. dokuz Bursa. dokuz Bursa burası. Eski sınıfımız. Burada TikTok çekeyim ya. Tam çek TikTok benim. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.
Geldim vallahi özür dilerim.
Kenara. <laughs> Şimdi. Ben burada yana kayıyorum.
Evet, bugün Arda'ylayız. Tramvayı çekemedim maalesef çünkü bizim dersimiz bir ders erken bitti.
Anka ses tek başına bekleyeceğim.
Tek başıma yok yapamazdım. Şu an yapabiliyorum çünkü Ecrin ve Arda'yleyim. Ee, ne?
Hoş geldiniz. Buyurun efendim. Mekanımıza.
Evet, bugün bugün var ya vlog gerçekten atmak istiyorum.
O sırada
Vlog da değil aslında ama neyse.
Kareli'de de birkaç tane çektik. Onları al Kareli'den.
Tamam atarım.
ben bugün çek.
Ee, şu an Arda'yla Ecrin'le çay içmeye geldik. Kurabiye yedik. Şöyle çekiyorum onları da. Arda.
Merhaba. Ne kadar güzel çıktım lan.
Alo.
<laughs> Kanka. Ee, mutluyuz. Ee, kalmayacağız bu senede. Ben kaldım da neyse.
Ben kalmam inşallah.
Ben de inşallah kalmam.
Aynı sınıfta oluruz belki. <laughs> Olur muyuz?
Olur.
Senin de kalman lazım.
Hı. Benim sınıfı geçmem lazım.
Ya sen geçmen gerekiyor.
Mimik. Yürüyen mimik.
Ee, şimdi
Suat Berber bak.
Okul. O Suat Hoca berberci
okuldan çıktık.
Suat Birer.
açmış matematik ilerlemediği için.
<laughs>
Matematikten para ol. Özel derslere gidiyor mu?
Gidiyordur. Çok iyi adam matematikte ya.
Hayır ama zaten öğretmen maaşları düşük değil mi?
elli bin lira alıyordur en az.
Oha.
Evet. En az kırk alıyordur.
Işıklı olan yeri şey yapmayacağım. Keserim. Evet, şimdi okuldan çıktık biraz önce. Şimdi <laughs> iki saat önce falan okuldan çıktık.
Biraz önce dediğin kalbi bir saat oldu artık.
Çay içmeye geldik. Çayımızı içtik.
Sokaklara akıyoruz, bara gideceğiz.
Gerçekten.
Aynen. Artık bu hafta okul yok, full gece dışarıda yatacağız.
Aynen.
Gerçekten.
Barlarda yatacağız zaten.
Camide yatacağız. Camide yatacağız şuradan hemen.
Ay camide yatacağız, sonra gideceğiz bara.
Bara gideceğiz sonra.
Aynen.
Bunları koyayım mı?
Koy.
Hayır.
Koy koy.
<laughs> Ya gitmeyeceğiz, öyle bir şey de yok ki.
Koy koy. E, Kareli şu arayı aç.
Düşünsenize ben bir kapasa bir şey anlat.
Şimdi tramvaya bineceğiz.
Durum bildirimi.
Durum bildirimi.
Bakın Adem elması.
Nerede?
<laughs>
Adem.
<laughs>
Adem.
Adem değil bu.
Çok soğuk.
Adem elmayı yedikten sonra kararı.
Işığımız da geldi. Evet. Ee, şu an tramvaydayız.
Kendisi. Kanka Kareli, Kareli çıkartacak şimdi. Hii. Ben de tamam dedim.
Bugün inşallah video atabilirim.
Capcut'tan editleri Ecrin Altunay çıkışa gel yapıyor.
<laughs>
Evet, şimdi buradan sesleniyorum. M S L itiraf sayfasında Ecrin Altunay on beş çıkışa gel yazan şahıs kim? Ben orada yazıldı.
Öyle bir şey yazıldı mı?
Ben orada bekledim on dakika. Gelmedi hiç kimse.
Öyle bir şey yazıldı mı? Ben niye görmedim?
Yazıldı. Yazıldı. Siz çıktınız ya hepiniz. Ondan sonra yazıldı.
Aa, ben hiç görmedim.
Ben bekledim, hiç kimse gelmedi.
Saçma bak.
Hüsrana uğradım orada. Dedim beni çıkışa çağırdılar.
Keşke yüzüme söyleseniz, yüzümüze söylesenize. Şeyiniz yemiyor ama. Benim bir eski bir arkadaşım vardı, onun da hiç yemiyordu. Anca mesajda.
Nokta noktamız yemiyor.
Anca mesajda. Tek böyle yüzüme gel söyledi gerçekten.
Face to face.
Ben şimdi hiç kimseye kavga edemem.